Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine sizlerin çok yoğun bir şekilde sorduğu evde bakım maaşı hangi tarihlerde yatacak? Şimdiye kadar bunu çok fazla bilemiyorduk, kestiremiyorduk. Ama şimdi yavaş yavaş evde bakım maaşlarının ne zaman yatacağı belli olmaya başladı arkadaşlar. Çetin Sarıgül hocama soracağız bu konuyu. Evet Çetin hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Keyifli ve güzel bir yayın diliyorum herkese.
Evet Çetin hocam, direkt sorayım ben sana. Evde bakım maaşları ne zaman yatıyor?
Evet arkadaşlar, evde bakım maaşlarımız güncellemeler başladı iller bazında. 1 Mayıs itibariyle hesaplara yatmış olacak inşallah bayram öncesi. Malum üzere biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı. 29 Nisan itibariyle 65 yaş üzeri aylıklar, bakım aylığı alan ve engelli maaş alan bireylerin maaşları yatacaktı. Hocamın da belirttiği gibi bakım aylıkları bir muammaydı. Bu aylıklar artık netleşmeye başladı. 1 Mayıs itibariyle hesaplara yatacak arkadaşlar. E-Devlet'ten güncellemeleri takip edin.
Bir de çok sorulan sorulardan birisi.
Hı hı.
Bakım aylıklarına ikramiye ilave olacak mı? İkramiye var mı Çetin hocam?
Şimdi arkadaşlarım engelli maaşı da katayım ben buna. Engelli maaşı ve bakım aylığı alan bireyler için Ramazan Bayramı ikramiyesi şu an için söz konusu değil. Biz bununla ilgili hani gündem oluşturmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili vekillerimizin meclise sunduğu önergeler var. Ulusal basında bizim yayınlarımıza istinaden haberler çıktı. Biz de bundan sonraki dönemde engelli bireyler de bu haktan faydalanmasını istiyoruz ama şu an için sorunuza cevaben ikramiye söz konusu değil maalesef.
Evet, yani neticede 1 Mayıs'tan itibaren engelli bakım maaşları yatıyor. Akabinde Ramazan bayramı ikramiyesi yok. Yani gelecek bayramlarda olmasını temenni ediyoruz. Doğru mu anlıyorum Çetin Hocam?
İnşallah. Aynen hocam. İnşallah hocam. Aynen dediğinize katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Evet, böyle bir kısa, öz bir yayın yapalım istedik arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.